Meselâ tayyare-i beşer Kur'an'a dese: "Bana bir hakk-ı kelâm ver, âyâtında bir mevki ver." Elbette o daire-i rububiyetin tayyareleri olan Seyyarat, Arz, Kamer, Kur'an namına diyecekler: "Burada cirmin kadar bir mevki alabilirsin." Eğer beşerin tahtel bahirleri âyât-ı Kur'aniyeden mevki isteseler, o dairenin tahtel bahirleri yani bahr-i muhit-i havaîde ve esir denizinde yüzen, zemin ve yıldızlar ona diyecekler: "Yanımızda senin yerin görünmeyecek derecede azdır." Eğer elektriğin parlak, yıldız misal lambaları hakk-ı kelâm isteyerek ayetlere girmek isteseler, o dairenin elektrik lambaları olan şimşekler, şahaplar ve gökyüzünü zinetlendiren yıldızlar ve misbahlar diyecekler: "Işığın nispetinde bahis ve beyana girebilirsin."